Balıkçı Doğan'dan herkese merhabalar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte sazan balığı temizleyeceğiz ve pişireceğiz efendim. Ee, sazanımız altı kilo iki yüz gram. Bildiğiniz üzere sazan tatlı su balığıdır. Ülkemizde birkaç tür bulunmaktadır. Pullu sazan, aynalı sazan ve İsrail sazanı. Ee, bizim sazanımız orijinal pullu sazan. Ee, sazanımızı e, pul altından zardan gidebiliriz efendim. E, derisini yüzebiliriz e, ve ızgara yapmak istersek sırtından yararak rostu şeklinde hazırlayabiliriz. Bugün sizlerle e, pul altından zardan giderek temizleme yapacağız. Sazan e, dip balığıdır efendim. Bulunduğu yere göre, eğer bulunduğu yer kayalık ve akarsuysa çok lezzetli olur. Ama altı, e, göllerin altı toprak veya mırık olursa hafif toprak kokusu olabilir. Bizim sazanımız da akarsu sazanı efendim. Çok lezzetli bir sazandır. Evet, hep birlikte başlıyoruz. Evet, bir bıçak yardımıyla kuyruk tarafından, alt tarafından bu şekilde zardan bu şekil temizlemeye başlıyoruz. Evet, görüyorsunuz bu şekilde zardan pullarını alıyoruz. Yine altında varsa efendim buraları alıyoruz. Şöyle. Evet, sazanımızı temizledik. E, pullarını tamamen aldık. Şimdi içini temizleyeceğiz ve parçalayacağız. Evet, şöyle iğnelerini bir satır yardımıyla kesebilirsiniz. Bu şekilde karnını açıyoruz. Sazanımızın içini aldık efendim. E, temizledik. Şimdi kafasını keseceğiz. Daha sonra boydan boya fileto çıkartacağız.
Evet, şu şekilde kırabilirsiniz. Evet, balığımızın kafası bir kenarda duracak. Daha sonra kemiklerini aldıktan sonra kafasından ve kemiklerinden balık çorbası yapacağız. Şimdi kafasını kestik. Bir bıçak yardımıyla karnından bu şekilde şöyle alıyoruz, görüyorsunuz. Bu şekilde bıçağımız yatay şeklinde duruyor. Kemiğe biraz yaklaştırıyoruz. Bu şekilde böyle alıyoruz gördüğünüz üzere. Sonra elimizle şuradan destekleyerek böyle alıyoruz efendim. Evet, görüyorsunuz. Bir satır yardımıyla bu şekilde açıyoruz. Diğer tarafında yine aynı şekilde. Buradan bir bıçak yardımıyla bu şekilde alıyoruz. Yine bir satır yardımıyla balığımızı bu şekilde üç parçaya bölmüş olduk. Balığımızın kafasını kestik. Daha sonra boydan boya şekilde bu şekilde efendim e, tamamen filoto çıkarttık ve üç parça haline getirdik. Şimdi e, kılçıklarından arındıracağız, temizleyeceğiz. Şimdi buradaki kibrit çöpü gibi iri kılçıklarından bir bıçak yardımıyla şöyle bir çizgi atıyoruz. Şöyle görüyorsunuz. Ve sonra bıçağımızı kemiğe sürte sürte bu şekilde balığımızı filoto çıkartıyoruz. Evet, görüyorsunuz kılçıklarını. Çok iri, kibrit çöpünden daha iri kılçıkları. Evet, şimdi sazanımızın e, buradaki ki, karın bölgesindeki kibrit çöpü gibi olan kılçıklarından arındırdık. E, şimdi e, dilimleyeceğiz. Şurada yelesi var. İsterseniz bu yeleği de şu şekilde alabiliriz. Buralardan hep çorba yapacağız. Buralara atmıyoruz. Daha sonra bu şekilde dilimleyebiliriz. Tamamen filoto. Sadece buralarında ufak kılçıklar olur. Onlar da küçüktür efendim.
Evet, sazanımızı dilimledik. Şu anda e, tuzlayacağız, unlayacağız ve hep birlikte kızartacağız efendim. Sazanımızı parçaladık, dilimledik. Şu an pişirmeye hazır hale getirdik. Ee, sazanımızın buralarında minik kılçıklar olur. Ee, sazan iri olduğu için buralarını çizmedim. Bu şekilde pişireceğiz. Daha sonra bu kılçıklarını yerken ayıklayacağız. Ama arzu ederseniz e, sazanımız e, dört beş kiloluk, altı yedi kiloluk değil de iki kiloluk, üç kiloluksa buralarından bu şekilde bıçak yardımıyla böyle çizgiler atarak, dilimler yaparak e, kızartabilirsiniz. O zaman buradaki kılçıkları kaybolur. E, hep birlikte pişirmeye geçelim efendim. Temizlediğimiz ve yıkadığımız sazanlarımızı bu şekilde koyuyoruz. Daha sonra her tarafına tuz gidecek şekilde tuzluyoruz. Ellerim biraz ıslak. O yüzden tuz topaklaşıyor. Ona dikkat edin. Daha sonra beyaz unla balığımızı unluyoruz. Eğer arzu ederseniz içine toz, acı ta- veya tatlı kırmızı biber kullanabilirsiniz. Evet. Balıklarımızı bu şekilde unluyoruz. Beyaz un yaptığımız zaman kızarırken dışı daha çıtır olacak. Birazdan tavada hep birlikte kızartacağız. Sonra unladığımız balıklarımızı undan bu şekilde çırpıyoruz. Yani tek kat böyle üzerinde un kalıyor. Evet. Şimdi hep birlikte kızartacağız. Bir miktar un atıyoruz. Unumuz köpürüyorsa tavamız kızmış demektir. Kızdıktan sonra altını biraz kısıyoruz. Daha sonra sazanlarımızı atıyoruz. Evet, biz acele ettiğimiz için hemen temizledik. Hemen tavaya attık. Ee, sazanı biraz dinlendirirseniz bu şekilde bükülmez. Ee, daha düz kızartabilirsiniz. Ama bu da ayrı bir lezzet verir. Hep birlikte pişiriyoruz.
Evet, sazanlarımız nar gibi kızardı. Sazanlarımızı pişirdik. Tabağımıza alıyoruz. Evet. Sazanlarımız hazır. Şimdi hep birlikte sarımsak sosu hazırlayacağız. Daha sonra afiyetle yiyeceğiz. Sazanımızın olmazsa olmazı sarımsaklı limonlu sostur. Şimdi sarımsaklarımızı rendeleyeceğiz. İstiyorsanız bir havanda döverek de içine biraz tuz atarak da yapabilirsiniz. Evet. Sarımsaklarımızı bir rende yardımıyla rendeliyoruz. Veya isterseniz havanda da dövebilirsiniz. Eskiden e, biliyorsunuz benim babam balıkçı, balıkçı Doğan, abim balıkçı, dedemiz balıkçı, balıkçı İsmail'dir dedem. Eskiden e, gölde yabancılar, Kazaklar yaşarlarmıştı. E, sarımsak bulamadıkları zaman üzümler olmadan üzüm koruğu deriz. Sazanı pişirdikten sonra e, üzüm koruğu ve asma yaprağıyla e, tavada böyle tıkırdatıp o şekilde yerlermişti. İçine de uksuz sirkeleri var. E, uksuz sirkesi atarlarmıştı. Bunlar dedemden öğrendiğim şeyler. Eğer bulma şansınız varsa uksuz sirkesi ve üzümler olacağı zaman üzüm koruğunu sıkarak da bir sos hazırlayabilirsiniz. Evet. Şimdi sarımsaklarımızı bu şekilde hazırladık. Evet. Sos kabımıza alıyoruz. Bu şekilde. Evet. Evet, daha sonra içine limon sıkıyoruz. Gördüğünüz üzere bu şekilde bir sosumuz oldu. Bunu bu şekilde balığımıza döküyoruz. Evet. Biraz daha isteğe göre limonunu fazla yapabilirsiniz.
Bu şekilde. Sazanımızı sarımsak sosuyla sosladık. Evet. Müthiş bir şekilde de pişti. Evet, görüyorsunuz. Harika bir lezzet. Sarımsak sosladık. Tavada pişirdik. Müthiş bir lezzet sazanımız. Evet, bir videomun daha sonuna geldik. Elimden geldiği kadarıyla anlatmaya, temizlemeye ve pişirmeye çalıştım. Eğer e, tavsiyede bulunmak isterseniz yorum kısmına bilmediğim yerler varsa yorum bırakabilirsiniz. E, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Balık Balıkçı Doğan'da yenir. Herkese afiyet olsun efendim. Hoşça kalın.